Evet evet, sürenin yetmesi lazım.
Süreyi yetiştirmek istiyorsanız artık o camdan çıkmanız lazım Gizem Hanım.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Evet evet, hemen ocağa gir, ocağa.
Tamam tamam ocağa giriyorum.
Bulaşık makinesinin yanları var çünkü.
Vallahi bütün bu işleri bitiremezseniz rakipleriniz finalde zil takıp oynar, haberiniz olsun.
Sen de şunu beş dakika şurada bir kurulayıver. Artık öyle böyle yıkadık hızlı hızlı.
Sen istersin de ben kurulamam mı Kadir? Bak şimdi nasıl parlatacağım rafı.
Hadi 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 hadi. Ter ter.
Süreyi, süreyi durdurabilir miyiz? Benim gözüme bir şey girdi.
Aa, evet gördüm Gizem Hanım. Çabuk buraya gelin.
Geç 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 koş.
Mutfak kapısı çok tozluydu. Gerçekten onu da silmesini bekliyorum. Temizliğine güveniyor madem.
Aldınız mı gözünüzden?
Aldım aldım. Tamam ocağa geçiyorum şimdi.
Vallahi nazar değiyor size Gizem Hanım.
Gözü olanın gözü çıksın.
Al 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 al.
Ver Kadir ver. Belli ki bu rafı da bana kurulatacaksın. Sevgili seyircilerim, dikkatinizi çekiyorum. Bakın şimdi tek seferde marifetli ellerimle camı nasıl parlatacağım. Gördünüz mü?
Ay başladı gene Derya Baykal.
Bakın şimdi. Bezimi şu şekilde elimin içine alıyorum. Bakın tam da böyle.
Ya bırak şimdi, dakika yok Derya Baykalcılık oynamayı, al şunu.
Derya Hanım'a laf söyletmem Kadir.
kırk senelik ev hanımları öğrenmiştir artık herhalde silmeyi.
Kadir'i dinlemeyin sevgili seyircilerim. Rica etsem şu sildiğim camın arkasından Kadir'e bakar mısınız? Bakın ne kadar da net görünüyor. Neden? Çünkü çok iyi sildim.
Şunu tak yerine. Geliyorlar bana şimdi.
Gizem kapıları silmediyse puanını direkt etkiler. Çünkü göze çarpan ciddi kalıntılar vardı. E, banyoya yetişememiş olsa bile belki bu kadar puan kırmam ama o kapılar silinmediyse puan beklemez.
Of şu daracık yerde.
Of, dolabın yanı da çok pismiş Kadir.
Felaket. Ben sana dedim ki şunu koridora çıkartayım, rahat rahat yap.
Sorması ayıp, nereye çıkartacaktın?
Koridora çıkartacaktım ben ona, inadına bana bu daracık yerde iş yaptırdı.
Koridor var da sanki bu evde Kadir. Perişan olduk küçücük yerde çekim yapacağız diye.
Vallahi billahi çok zorlanıyoruz. Millet koca koca stüdyolarda at koşturuyor. Yani seyirciler lütfen bizim emeğimizi biraz daha fazla görsünler.
Evet, daha çok izlesinler bizi.
Lütfen ya. Burada canımız çıkıyor ya.
Hay ağzına sağlık Kadir'ciğim. Ne kadar çok emek veriyoruz hepimiz bu program için.
Biz de bilirdik saçımızı başımızı yapıp da stüdyoda program sunmayı ama bak felek bize güldü. Böyle güldü. Evet hemen şöyle bak. Hoppala hoppala.
Lütfen Kadir'ciğimin döktüğü her damla tere kıymet verin.
Lütfen. Hırt diye kumandayı geçiyorsunuz ya.
Gizem'in mutfağındaki yağları çıkarttığına inanmıyorum işin açıkçası. Çünkü yetiştirilebilecek bir mutfak değildi. Gerçekten üstesinden gelebildiğine inanmıyorum.
Buzdolabının ön kapağının önünü unutmuşum.
O zaman yerleri Gizem Hanım'a bırak da dolabın kapağını sil Kadir.
Aa, Allah beni kahretmesin. Yeri silerken gördüm şimdi.
Evet, ne hissediyorsunuz Gizem Hanım?
Mutfağı bitirdim.
yirmi üç yaşındasınız.
yirmi üç yaşında bence gayet güzel bir temizlik yaptım bugün.
Hiç fena değildiniz valla.
Kim olsaydı vallahi yapamazdı. Ya, yağların çoğunu çıkarttığımı Düşünüyorum.
Ama Arzu Hanım bu evin hakkından ancak ben gelirdim diyor arkanızdan.
Hadi ya, inşallah bunun beteri çıkardı ona. Ben de o zaman onunla görüşürüm.
Onu göreceğiz.
Onun gününde onu da göreceğiz. Zaten hani böyle konuşanları biz çok gördük.
Sizce iyi temizlik yapan birine benziyor mu Arzu Hanım?
Bence benzemiyor. Ya bu evin hayatta üstesinden kimse gelemezdi yani. Hele oturma odasına o kısa sürede kimse çıkamazdı.
Kısa mı? Salondan iki saatte çıktınız Gizem Hanım.
İnsan hevesi nasıl kursağında koyuyor bu adam.
Ben hevesinizi kursağınızda bırakmak için söylemedim. Aa, kapı kapandı.
Kaldım.
Şey şey yapacağım, bir tane şey versene bana.
Tornavida kovanın içine düştü Gizem Hanım. Heh, tamam, onunla açın kapıyı.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Hadi çabuk olun, Kadir kaldı içeride.
Allah Allah.
Neyse, sonunda kurtuldun Kadirciğim.
Ya, nereye, lavaboya mı? Ne oldu?
Ya şeye, klozete geçeceğim.
Hadi, hadi kaç.
Arkadaşlar biliyorsunuz son beşte banyoya geçeriz demiştik. Kaç dakika var?
Son beş.
Altı.
Aa yürü.
Bence banyoda derin temizliğe girememiştir. Klozeti çok berbattı. altı dakikada yapabildiyse sadece klozete girmiştir. Diğerlere girdiğini düşünmüyorum.
Geç, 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 geç. Kız iki kremi de mi aldın gözün kör?
Bir tanesini aldım, bir tanesini.
Ha burada. Tamam. Tamam, tamam. <laughs> Pis sünger.
O ne Kadir?
Çabuk, çabuk, çabuk Gizem. Çıkıyor mu Gizem? Vur şeyi, teli vur Gizem.
Daha yeni başladı. Nasıl çıksın Kadir?
Dur motive ediyorum, dur.
Maske yok muydu?
Var da neden istediniz?
E, ağzını klozete sokuyor da.
Gizem'in banyosu zaten çok kirli bir banyo değildi. Klozet içine kontrol edeceğim. Orası çok pisti. Onu da çok detaylı bir şekilde bakacağımı söylüyorum.
Gizem'in banyoyu sadece bir kabasını alıp deterjan döküp kabasını aldığını düşünüyorum. Banyoya zaten yetişebileceğini düşünmüyordum ben.
Gizem Hanım'la iyi bir iş bölümü yaptınız Kadir. Lavabo tamam gibi. Peki klozet cephesinde neler oluyor?
Şu an klozetle uğraşıyorum.
Şu anda dışını yapıyor. Dışı kremleniyor şu anda. Sen şimdi ne yaptın? E, bir anlat.
Ne yaptım? İçine almaya çalıştım ama oradakiler daha fazla çıkmıyor.
Tamam.
Yani
Güzel. Önce içini yapmış, sonra dışına geçmiş.
Olur tabii.
Olur, tamam hadi. Hadi çabuk hadi.
Kameraman söyledi değil mi Gizem Hanım'ın yaptığı hatayı sana?
Evet.
Bayılıyorlar yarışmacımızın son dakikada yaptığı hatayı ortaya çıkarmaya.
Utandın mı? Ha? Halbuki o da Karslı bak. Karslı Karslı ihbar etti, gördün mü? Çalacak at bulamayınca seni ihbar etti. Bir şey yapacak illa.
Genel olarak baktığımda evet eli hızlıydı ama sadece belki üstten yapmış olabilir. Üstten yaptıysa kesinlikle yetiştirememiştir.
Evet arkadaşlar, son iki dakika çabuk.
Her anda şu boşluktan biri çıkacakmış gibi aklım çıkıyor.
Hangi boşluktan?
Karşıdaki boşluktan.
Hangi boşluktan anlamadım Kadir.
Şu kapıdan.
Al sana Kadir.
Allah cezanı vermesin seni. Her yerden çıkıyor herif kabus gibi ya.
Ne oldu öyle?
E ne ara girdin sen oraya?
Sen korkuyorsun diye girdim.
Kal oralarda inşallah.
Dur, suyu da açayım sana.
Ver bakayım elini. Gördüğünüz gibi elini veren kolunu kaptırıyor. Nasıl girdin sen buraya?
Bırak kolumu, dur. Ne yapıyorsun? Ah!
Isırayım mı seni? Bıktım ben bu adamdan ya. Her yerden çıkıyor ya. Yemin ediyorum seni var ya götürüp gömsek mezardan geri gelirsin. Kal orada sakın çıkma. Nereye girdi kız o? Halıların arasına. Allah cezanı vermesin seni.
Senin vermesin Kadir.
Sen duvardan mı geçiyorsun be? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar son otuz.
Son otuz. Son otuz. Biz bu yalanlara tokuz. Çabuk.
Gizem'in genel olarak temizliğini hiç beğenmedim.
Ben bugün Gizem'in temizliğini Mehtap'tan daha iyi buldum. Daha güzel temizledi.
Gördüğünüz gibi bir Kadir ezildi kolay yetişmiyor.
Evet, her zaman dediğim gibi benim adım Kadir Ezildi. Beni görünce kirler sıra... Tam sloganımın önüne geç, gözün kör olmasın senin. Benim adım Kadir Ezildi. Beni görünce kirler sıraya dizildi. Gördüğünüz gibi tek bir fısla. Bak bazen bunu çok düşünüyorum. Yani sana bu yetenek nereden geliyor? Sen harikalar diyarından gelmiş Ales misin? Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum ama Yaradan ellerime nasıl bir marifet.
Bakalım şu marifetli ellerine.
Yaradan ellerime nasıl bir marifet vermişse girdiğim yeri yalayıp yutuyorum ya.
Vallahi çok güzel bir marifet. <laughs> Aynen öyle.
Yani ben on yaşımda da böyleydim, on dokuzumda da böyleydim, yirmi altıma geldim hala böyleyim.
Allah Allah.
İnşallah bir altmış altıma kadar da böyle gider.
Aynen kesinlikle.
Evet, yine kendimi rahat rahat övdüğüme göre rahatladım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye puanlamaya gidiyoruz?
Puanlamaya gidiyoruz. Bakalım iddialı Gizem Hanım bugün finalde kaç puan alacak? Haydi buyurun. Evreşe yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var. Oh oh. Evreşe yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var. Finale gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.